Tarımsal alanda, hayvancılıkta, tarımda destekleri her alanda en az 19-20 kat artırdık. Daha da artıracağız. Giresun'u, bütün Doğu Karadeniz'i Türkiye'nin yükselen bölgelerinden biri haline getireceğiz. Biz biliyoruz, Giresun her zaman davamıza sahip çıktı. Yine sahip çıkacak. Biz de buradan bir kez daha söz veriyoruz. İnşallah seçim öncesi mitinge de geleceğiz. Daha önce Ordu Giresun Havalimanı'nı açmaya geleceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımızı açmaya geleceğiz. Biz Fatihlerin torunlarıyız. Onlar depremde Adapazarı'na gidemezken biz Fatihlerin torunu, karadan gemi yürütenlerin torunu denizi doldurup havalimanı yaptık, havalimanı. Allah bu tekbirleri hiç eksik etmesin. Sizden bu kutlu yürüyüşte 7 Haziran'a kadar saflarınızı sıklaştırıp Giresun'da bir destan yazmanızı istiyoruz. Hasan Bey bu emaneti Hasan Ali Bey'e devrediyor. İnşallah aynı şekilde, aynı hızla Sayın Bakanımızın koordinasyonunda, öncülüğünde bütün milletvekillerimizle birlikte Giresun'da bir destan yazacağız inşallah. Bu destanı yazmaya hazır mıyız? Giresun'da Rabia demeye hazır mıyız? Giresun'u inşallah bugün Ordu'da da söyledim. %70'i geçip Konya'yı da geçerek beni Giresunlu yapmaya hazır mısınız? Biz ezelden Giresunluyuz. O gün inşallah güzel bir haber geldiğinde siz Konya'yı geçin, Konya'ya gitmeden önce Giresun'a gelip teşekkür ziyareti yapacağım. Bizim gönlümüzün bir yarısı Karadeniz, diğer yarısı Akdeniz. Bir tarafı Kaçkarlar, diğer tarafı Toroslar. Bir yanı Yeşilırmak, Kızılırmak, diğer yanı Fırat, Dicle. Biz de sizlerle gurur duyuyoruz. Giresun hep gurur duyulacak şekilde bize sahip çıktı. Gururumuzu tamam eyleyin ve inşallah 7 Haziran'da 4'te 4 deyin. Biz size güveniyoruz. Bütün Giresunlulara bizden selam edin. 7 Haziran'da müjde beklediğimizi ifade edin. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah Giresun'umuzu aziz eylesin. Milletimize ve devletimize zeval vermesin. İzzetimizi daim, huzurumuzu kaim eylesin inşallah. Allah'a emanet olun.
Genel Başkanımız, Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'na konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. İl Başkanımız ve İl Başkan Adayı Sayın Hasan Ali Tütüncü'yü sahneye davet ediyorum. İşte Genel Başkanımız, Başbakanımız Ahmet Davutoğlu.
Dualarla çıktı yola.